İçeri bir girdik. Bildiğin düğün salonu. Döndüm Halil'e dedim ki Kahya biz ne çalacağız oğlum burada? O da bana döndü dedi ki işte çifte telli çalacağız. Düğün havası çalacağız. İşte ne gerekiyorsa onu çalacağız. Açız it dedi. Adam haklı. Ulan tamam da iki kişiyiz. Bir bas bir ritim gitarla ne çalınabilir ki değil mi? Neyse ben köşede bir tane ork gördüm. Ama böyle dev taverna orgu. Geçtim onun başına. Elimden ne geliyorsa artık. Kasap havası çift. Oo, düğün sahibimiz Selim Beyler de gelmişler. Hoş gelmişler. Buyurun piste alalım sizi Selim Bey. Ortaya alalım Selim Bey. Alalım sizi Selim Bey. Ortaya alalım. Yamaç saçmalama. Ortaya geç dedim lan! Ben sana ne dedim? Hmm. Mekan senin. Ben anlamam dedim. Patron sensin dedim. Dedim mi? Demedim mi? Mekanını bastılar. Babamı aldılar. Babamızı aldılar. Neredesin sen? Neredesin sen? Lan! Serdar'cığım buyur.
Yamaç Bey, ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim, çok. Düşündüm, taşındım. Şimdi ben bu insanları boşuna öldüreceğim, gerek yok. Onun yerine senden bir şey istemeye karar verdim.
Tabii kardeşim buyur. Ne istersen.
Para istiyorum lan, para. Baban için on, güzel karın için bir on daha.
Yapma Serdar, ben o kadar parayı nereden bulacağım?
Beni ilgilendirmez, yarın dörde kadar vaktin var.
Tamam dur dur dur. Ee, ayarlamaya çalışacağım. Ee, yalnız bir şey söyleyeceğim. Lütfen onlara bir şey yapma olur mu? Bir de fiş almazsak ne olur?
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum K D V dahil mi değil mi onu öğrenmeye çalışıyorum. Fiş almazsak ne olur? En son bana ne olur?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Yarın dört. İkisinin de kellesini gönderirim, haberin olsun.
Tamam sadece kafaya ne istersin?
Alo. Alo Serdar. Kapattı ya. Paşam C dördümüz var mı?
Yine üç yüz gram değil mi?
Ne kadar var elimizde?
kırk kilo falan.
Tamam hepsini getiriver.